Hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yazlıklarımı çıkartacağım. Şöyle bir açılış yapayım dedim. Bu arada makinem çalışıyor arkadaşlar. Koridorda çamaşır makinem. Eğer sesi geliyorsa kusuruma bakmayın lütfen. Bugünkü işim arkadaşlar yazlıklarımızı çıkartıp kışlıklarımı yerine koyacağım. Kışlıklarımızı yerine koyacağım. Bakalım daha yemeğe karar vermedim. Yemeğe karar verince de sizlerle beraber tabii hep beraber yaparız inşallah. Bir de bu telefon arkadaşlar iyi çıkıyor. Çok güzel diyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gayet net çıkıyor ama bazen de yapamıyorum. Bazen elim titriyor. Telefon birazcık büyük arkadaşlar. Önceki telefonum bundan daha kibardı. Daha minnaktı yani. Ama bu birazcık büyük olduğu için bazen titremeler oluyor. Kusuruma bakmayın. Şöyle sizlerle beraber güzel bir deniz havası alalım tekrardan. Sonra bakalım nerelerde buluşuruz. Bugün söylemiştim. Bugünkü işim yazlık ve kışlıklar ayarlayacağım arkadaşlar. Sonra da yemeğimizi yaparız hep beraberce. Ne yapmaya karar verirsem sizlerle beraber paylaşırım. Şimdilik hoşça kalın. Bir de deniz havası alalım. Ondan sonra bakalım ilerleyen dakikalarda nerelerde buluşuruz Allah'ın izniyle. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar şöyle güzel bir deniz havası alalım. Şöyle yorganlarımı çıkardım arkadaşlar. Havalandırıyorum ben. 2-3 güne bir biliyorsunuz zaten. Şöyle çok güzel havamız arkadaşlar. Bugün güneşli. Dün bir bulut oluyordu. Bir güneş açıyordu ama bugün tamamen güneşli yani. Şöyle şu şekilde. Şöyle yaklaştırayım inşallah. Şöyle güzel bir deniz havası. Arkadaşlar komşumuzun keçileri var. Keçilerin sesi geliyordur. Kuş sesi. Denizimiz yine harika. Yaz geliyor arkadaşlar. Ağır ağır.
Arkadaşlar şöyle ne yapsam ne yapsam diye karar veremedim. Şöyle domatesli bulgur pilav yapacağım arkadaşlar. Daha önce de yapmıştım ama bunu bir değişik yapacağım arkadaşlar. Bu benim usulüm. Ben bazen böyle yapıyorum. Mutlaka denemenizi isterim. Buraya arkadaşlar taze soğan doğradım. 2 diş sarımsak doğradım. Bir tane taze biber doğradım. Arkadaşlar bu arada makinemin sesi geliyorsa kusuruma bakmayın lütfen. Söylediğim gibi soğan, sarımsak, biber karışımı ekledim arkadaşlar. Birazcık da yağ koydum. Onlar kavrulduktan sonra şurada rendelenmiş olduğum domatesim var. Onu koyacağım. Birazcık salça koyacağım. Ondan sonra onlar kavrulduktan sonra salça kokusu çıktıktan sonra bulgurunu ekleyip nohut ekleyeceğim arkadaşlar içine. Bulgurlu domatesli nohut pilav yapacağım. Yani bunu devamlı yapıyorum ben. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok severek yiyoruz. Bir de cacık yapacağım. Dünkü taze fasulyemden de var. Birazcık da çorbam var. Bugünkü menüm bu olacak arkadaşlar. Buraya da arkadaşlar baharat olarak kırmızı pul biber, tuz, karabiber koydum. Birazcık da taze nane doğrayacağım arkadaşlar balkonumdan getirip. Birazcık da taze, taze nane ve maydanozumdan da ekleyeceğim. Sizlere tabii son halinde mutlaka gösteririm. Bulgur pilavını arkadaşlar bir de bu şekilde denemenizi isterim. İçerisine arkadaşlar inmesine yakın suyu çekilip tam kapatmama bir dakika 2 dakika kalaraktan da bir tatlı kaşığı da tereyağı koyup karıştıracağım. Kapaklayacağım arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum ben tereyağlı, nohutlu, domatesli bulgur pilavı arkadaşlar. Bunu ben her zaman yapıyorum. Çok çok seviyoruz. Ayranla da çok güzel oluyor. Ayranla, gazozla yani herhangi bir içecekle harika oluyor arkadaşlar. Tam Ramazan'a yakışan bir yemek. Bir de taze fasulyemiz var. Şimdilik menümüz bu arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Arkadaşlar sizlerle beraber şöyle biraz dut toplayalım. Şuraya birazcık topladım. Şöyle çekiyorum zannettim arkadaşlar. Çekmiyormuş. Sonradan sonra fark ettim. Şöyle dudumuzu toplayalım. İftardan sonra arkadaşlar dolaba koyuyorum. İftardan sonra yiyoruz arkadaşlar. Keşke burada olsanız da beraberce toplasak, yesek değil mi arkadaşlar? İnşallah o da olur. Şöyle sizlere dutlarımı da çekeyim istedim. Dut mevsimi geldi arkadaşlar artık iyice. Şöyle sizlere şöyle bir genel durumunu iyice göstereyim. Bu ağacımız çok büyüktü. Kestik arkadaşlar. Odun koyuyoruz buraya kışın bir de. Odunlara engel olmasın diye kesmiştik ama az da olsa bize, mahallemize yetiyor arkadaşlar.
Şöyle şu şekilde şöyle sizlere şöyle bir de genel durumunu alayım. Şöyle tutumu. Şöyle misler gibi. Ben toplayayım arkadaşlar. Sonra sizlerle tekrar buluşuruz inşallah. Arkadaşlar pilavım şu şekilde oldu. Çok güzel oldu. Yapacak olanların ellerine sağlık. Bizlere de afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar ezan okunacak. İftarımızı yapacağız. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Dünden şöyle şunları da göstereyim. Dünden çorbam var arkadaşlar. Şöyle. Şurada da zeytinyağlı taze fasulyem var. Şurada da azıcık makarnamızdan kalmıştı. Onları da ısıtacağım hatta. Sizinle beraber şöyle altını yakalım. Tamamdır. Şöyle altlarını yakalım arkadaşlar. Şöyle yemeklerimiz ısınsın. Şimdi ezan okunacak. İftarımızı yapacağız. Herkesin orucunu Allah kabul etsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.